Merhaba arkadaşlar, bugün Papers, Please oynayacağız. Şuradan çok yapmamışım. Heh. Yapayım hemen. Kolay mod açık olmasın. Hemen başlayalım. Umarım sesim de güzel geliyordur. Şöyle tebrikler. Ekim ayı çalışması kurası çekildi. Kurada benim adım çıkmış. Kristin sinir kontrolündeki görevin başlayacağını bilgisi Kabul Bakanlığı bildirildi. Senin ve ailen için Doğu Kristin'de bir daire tahsis edilecek ev 8. Oha! Abi kuradan adım çıkmış ama 8. sınıf. Kristin sinir kontrolü açıldı yazıyorum da ben çok bu şeyi bilmiyorum da. Ortalıkta Kabul Bakanlığı müfettiş Kristin bilmem nesi bilmem nesi. Ya biliyorum da. Kepenk tezgah. Açıl kepenk. Ha, dakika. Evet, şurada bir şeyler yazıyordu. Hayır. Geçti. Ben bu kişi veririm. Tam bunu biliyorum. Yani tamam, burada Artsaskalılar girebiliyor. Bu Artsaskalılar o yüzden şuraya koyup Allah abi sen ablamın ahını. Sen git buradan. Evet, ben tek maksı bir şey yaptığım için rahat olabilirim. Yani buna basacağım. Şöyle mikrofondan. Sonra ne? Hı? Ben de senin beynin buradan daha küçük. Yeah. Adamı hey look diyor. Değmedi. Sen Republic. Ne diyecektim ben ya? Ha, abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı, like, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Bir de sesim ince gelebilir ama kalın. Hep böyle oluyor. Niye vermiyor hep? Ya bak geçemiyorum. Bu kadar şöyle bunun devamı da vardı. Yoksa bunun için mi beklemiş? Yazıklar olsun.
İki kişi sonra bitecek. Ben diyorum bu bir. Tamam yani. Bu bir sayılmıyor. Sos kalsın. Sonra bitecek bir tane daha. Veya bu ve birisi daha. Bunda bitecek galiba. Bilmiyorum. Bunda bitiyor yani. Hadi bitecek. Aa, bir kişi daha varmış demek ki söylediğim gibi. Arstotzka. Arstotzka. Yani saat 6'da gelin. İlk gelen geçer yani. Şimdi ben şimdi 30 paramız var, güzel. Amca, ayağına o eş. Ama eşim ölmesin. Ama ölebilir. Amcam ölebilir, dönmeyebilir de. Ama buraya biliyorum şu şey geldi. Oğlum da ölebilir ama eşim ölmesin. Eğer oğlum ölürse eşim ölmesin. Çünkü o yeni yapacak başka bir şey yapıyoruz. Sen erkeksin. Şöyle yapayım. Eş. Erkeksin. Sen doğrusun. Ondan ya. Bu kadın mı ki? Tabii canım. Tabii. Ben de Brad Pitt. Böyle bir saç stili var mıdır ya? Sen bir şaka.
Bugünden sonra bitiririm. Akşam oldu çünkü. Hayırdır? Seni geçirmezsem ne yapacaksın? Sen doğrusun. Eğer kadınsan çok kötü olur. Sus. İnadına geçirmezdim var ya seni. Yapayım dedim. Adam hey look diyor ya. Bak. Şimdikine bakın. Hey Google ne diyor? Ne dedin sen? Selam yakıştı diyorum kendimi. Bunu göstermiyorum direkt ben size. Şimdi sen ne? Ay. Şimdi şuradayken şapka. Geçebilirsin. Ben ne yaptım ki? Ben ne yaptım bilmiyorum. Abla gelsin tekrar geçireyim. Hayır ben götümde. Abi bu tam bu ölüyor, burada bomba atıyor. Geber. Hep böyle oluyor zaten. Bu adam öldü, siz niye kötüsünüz? Gidin girin işte. Kost saldırısını erken bitti, her gün başlangıcında oyun kaybeder. Şimdi burada konuşmamızı yapalım çünkü videonun sonuna geldik. Peppa Pig'in ilk videosuyla çektik. Atacağım bunu. Görüşmek üzere. Sesim çıkmıyorsa atmayabilirim ama zaten çıkmıyorsa bu videoyu bilmeyeceksiniz siz. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Siz yorum gerek yok da siz diğer abone ve like olun. Özellikle abone. Görüşmek üzere.